Benim adım Atakan Kurt. İstanbul Entertech'te Digital Trade firmasının sahibiyim. Çevremdeki insanların uçak, otobüs, feribot biletleri alırken nasıl bir tecrübe yaşadıklarını yakından izleme imkanım oldu. İnsanlar biletleri satın alırken cep telefonundan olsun, masa üstünden olsun 3 adımda satın alabileceği bir bileti 4, 5, 6 adımda satın aldıklarını gördüm. Teknolojiyi doğru şekilde kullanırsak bunun daha hızlı ve daha güvenli bir şekilde yapılabileceğine inandım ve bu yüzden Bilet.com'u kurmaya karar verdim. 2015 yılında sadece 5 kişiyle faaliyete geçirdik. En başta uçak ve otobüs biletleriyle hizmet vermeye başladık müşterilerimize. Şu anda Türkiye'de en büyük 3 bilet platformundan bir tanesiyiz. Rakiplerimiz genelde bilet platformunda belirli bir dikeyde çalışıyorlar. Bazı rakiplerimiz sadece uçak bileti, bazı rakiplerimiz sadece feribot bileti, bazı rakiplerimiz sadece otobüs bileti satıyor. Biz ise tüm biletleri bir arada alabileceğiniz bir platform oluşturmak istedik ve bunu başardığımızı düşünüyorum. Evinizden çıktığınızda uzun mesafeli seyahat biletlerinizi, duraksadığınız yerlerdeki etkinlik biletlerinizi ve şehir içinde ihtiyacınız olan şehir içi ulaşım biletlerini tek bir platformda satın alma imkanına sahip oluyorsunuz. Bilet.com'un rakiplerinden en büyük farkı bu. Bilet.com büyümesini 2022 yılında yeni bir yatırım alarak başladı. Bu yatırım turunda yurt dışında 3 melek yatırımcıdan 1.2 milyon dolarlık bir yatırım aldık. 2023 yılında ise yurt dışında bilet satışına başladık. Şu an itibariyle Bilet.com'u sadece Türkiye'de değil, dünyada da bilinen bir marka haline getirmek için ikinci tur yatırım arayışlarımız devam ediyor. Türkiye'deki ve yurt dışındaki VC'lerle görüşmelerimiz şu anda devam ediyor. Hatta şöyle mutlu bir haber de verebilirim. Bir VC'den sözel olarak yatırım sözü aldık. Bir üniversite hocası olarak böyle bir faaliyeti yürütebilmenin tek imkanı Entertech gibi bir teknokentin üniversite kampüsümüzün içerisinde olması. Entertech Genel Müdürümüz Muhammed Kasaboğlu, Bilet.com'un bugün bu hale gelmesinde önemli bir rol oynadı. Entertech ailesinin bir parçası olduğum için çok mutluyum. Hem Entertech yönetimi hem de Entertech'teki şirketlerle bir arada olmanın memnuniyetini yaşıyorum. Ben İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da hocayım ama girişimci olmak için ne öğrenci olmaya ne hoca olmaya gerek yok. Gayet iyi bir fikre sahip olmak ve motive, çalışkan bir insan olmak bunun için yeterli. Eğer iyi bir fikriniz varsa Entertech gibi bir teknokente başvurarak siz de şirketinizi kurabilirsiniz.